Değerli arkadaşlar merhaba, Yavuz Bağcı ben. İlk kez bu video karşına çıktıysa Trakya, Lüleburgazlıyım. Övünmek gibi olmasın. Şaka. Tabii ki herkesin memleketi güzeldir. Herkes memleketiyle övünebilir. Ben de sizler gibi memleketimle övünüyorum tabii ki. İnsan vücudunun, insan bedeninin 8 temel sistemini destekleyen doğru gıda olarak adlandırabileceğim canlı gıda formuna yakın formda gıdaların global ölçekte dağıtım işini yapıyorum, ticaretini yapıyorum. E, bu tabii bunu yaparken de interneti kullanıyoruz yoğun olarak. Günümüz dünyasının en etkili belki dağıtım aracı haline geldi artık. Bizim öyle hani lojistiğe konu araçlarımız yok arkadaşlar. Yani gemiler, efendim tren vagonları, konteynerlerimiz, şirketlerimiz, kamyonlarımız, kamyonetlerimiz, motokuryelerimiz vesaire yok. Onlar dağıtım işimizin apayrı bir ayağını oluşturuyor. Biz satış ayağındayız. Yani şirketin birlikte satış ortaklığını yaptığımız şirketimizin şeyiz, ne diyelim, satış departmanı gibi çalışıyoruz yani. Bağımsız olarak çalışıyoruz tabii, dışarıdan freelance olarak düşünün. Ondan sonra şey bu. Şimdi tabii bu ticareti yapmak isteyen, öğrenmek isteyen, satışı öğrenmek isteyen, kaldıraçlı satış da deniyor buna. Kaldıraçlı satış, bu işi satışı öğrenmek isteyen insanlara da buradan naçizane tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Bugüne kadar e, yani başarısız olduğumuz dönemler oldu. Bu ticarette başarılı olduğumuz dönemler oldu ama sonuçta ciddi bir tecrübe birikti. Özellikle 2012 senesi Aralık ayından bugüne ciddi bir satış tecrübesi oluştu diyebilirim. Şimdi dedim ya interneti kullanıyoruz. Burada arkadaşlar ben özellikle kısa kısa videolarla da şeyler paylaşıyorum. Yani bilgiler paylaşıyorum. Yeni insanlarla da tanışıyorum. Sizler gibi son derece değerli insanlarla. İnsanoğlu meraklı bir varlık. Yani merak yeni bilgilerin kapısını açıyor. İnsanı harekete geçirir tabii ki. Ancak çoğu zaman bu hareket yüzeysel kalabiliyor. Çünkü merak yani bir niyetle birleşmediğinde kalıcı bir dönüşüm sağlamıyor. Tabii bizim de kapımızı çalan insanlar var. Tanışalım Yavuz Hoca, görüşelim, edelim, tanışıyoruz, ediyoruz. Sadece salt merakını gidermek için gelenler var özellikle. O yüzden dolayı bunu dedim. Yani yüzeysel kalıyor çoğu zaman. Neden? Çünkü niyet sadece merakı gidermek. Sadece bu. Öyle olunca kapımızı çalan, bizimle tanışan arkadaşlarımıza çok da fazla bir faydamız dokunuyor açıkçası. Ee, İnsan sadece merakını gidermek için geldiğinde evet öğreniyor mu? Öğreniyor. Tatmin oluyor tabii ki ve daha sonra uzaklaşıyor. Ama hayatında yeni bir sayfa açma niyetiyle gelenler öğrendiğini uygulamaya başlıyor ve gerçekten de dönüşmeye başlıyorlar daha sonra. Bunun tecrübesini de geçmişte çok yaşadık.
Modern dünyanın en büyük çelişkilerinden bir tanesi bana sorarsanız ödül ile bedel arasındaki dengenin bozulmuş olması. İnsanlık uzun yıllar boyunca alın teri dökerek, pardon arkadaşlar bir not almam gerekiyor da aklıma bir şey geldi de. Çok özür. Bazen aklına bir şey gelir ya, yazmazsam çünkü unutacağım onu. Ne dedim? Hani uzun dönemler insanlık alın teri dökerek, bedel ödeyerek e, ödüllerini bir şekilde kazanmıştı. Fakat günümüzde sistem özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra benim gözlemim bu. Özellikle 1970'lerden sonra önce ödülü sunmuş insanoğluna. Daha az emekle daha fazla tüketim. Daha az terle, daha az sayıda terle daha fazla tüketim, daha az çabayla daha fazla konfor. Şimdi ise eksik kalan bedeli ödeme zamanı geldi. Benim gözlemim bu. Borçlar, enflasyon, ekonomik dalgalanmalar. Bunların temelinde bu ters yüz olmuş olan denge yatıyor aslında. Gerçek şu. Dediğim gibi ben sadece kendi gözlemimi paylaşıyorum sizlerle. Kalıcı hiçbir ödül bedelsiz gelmiyor, gelmez. Yani bugün, pardon. Bugün insanlar ödülünü peşin almış, bedelini sonradan ödemek zorunda kalıyor. Hatta kendisi değil çocukları, torunları, belki torunlarının bile torunları ödemek zorunda kalacak. Bizim yaptığımız işin özünde çok sade bir gerçek var. İnsan bedeninin 8 temel sistemini destekleyen doğru gıda dediğim, yani canlı gıda formuna yakın formda gıda maddelerinin biz ticaretini yapıyoruz. Dünyanın farklı yerlerinde müşterilerle buluşturuyoruz. Bu ürünler insanlığın ortak ihtiyacını aslında hitap eden ürünler. Bunu yaparken de kaldıraçlı satış modelini kullanıyoruz. Bu kanalın zaten varoluş sebebi de bu satış türünü öğrenmek isteyen insanlara bir şekilde destek olmak, yardımcı olmak. Aynı zamanda da satış takımının bir parçası olmak isteyen insanlara da tabii ki yine aynı şekilde o zaman tabii ki daha böyle birebir, daha yakın çalışıyoruz. Daha yakından destek sağlıyoruz. İnternetin imkanlarını, internetin gücünü daha e, güçlü, etkili bir şekilde kullanmalarına da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani sadece bireysel çabayla değil, sistemin gücüyle, internetin erişim kapasitesiyle burada çok önemli çünkü. Yani küresel ölçekte bir kaldıraç etkisi yaratarak bu mümkün. Bu sayede tek bir kişinin emeği binlerce kişiye ulaşabiliyor.
Elbette bu işe merakla gelen pek çok insan oluyor. Dediğim gibi geliyorlar, dinliyorlar, tanışıyoruz, öğreniyorlar ama sadece meraklarını gideriyorlar, sonra gidiyorlar. Çünkü satış takımının bir parçası olmuyorlar. Bedel ödemeye niyet etmiyorlar veya edemiyorlar. Bu durumda de merakın onlara sağladığı şey eğer varsa yalnızca işte kısa süreli böyle bir tatmin duygusu oluyor belki. Ama hayatında yeni bir sayfa açma niyetiyle bu amaçla gelenler, ondan sonra hadi bakalım bismillah buradan doğru belki de bir şeyler olur falan böyle bir niyetle gelenler, onlar farklı. Onlar kaldıraçlı satış modelinin gücünü kullanarak kendi hayatlarını dönüştürebilen insanlar. Çünkü o insanlar biliyor ki gerçek fayda meraktan değil, niyetten ve emekten ortaya çıkıyor. Merak tabii ki kıvılcımı çakıyor, kıvılcımı ateşliyor. İlk kıvılcımı ama tek başına ateşi büyütemiyor. Ateşi büyüten şey niyet. Yani doğru niyetle, doğru sistemin içinde, doğru bir ürünle, doğru bir rehberlik mekanizmasıyla, kaldıraçlı bir modelle hareket edenler, sistemle hareket edenler kalıcı kazanımlar elde ediyor. Sadece merak edenler ise işte dediğim gibi geliyor, izliyor ve daha sonra gidiyor. Merak arkadaşlar, toparlayacak olursak kısa süreli bir dürtü. Niyet uzun vadeli bir irade. Bedelsiz ödül sürdürülebilir bir şey değil. Kaldıraçlı satış işi, kaldıraçlı satış bireyin, ne diyelim, kişinin emeğini sadece ülkesinde değil, ülkenin dışına çıkmasına yardımcı oluyor. Küresel etkiye dönüşmesine yardımcı oluyor. Yani merak edenler bir şekilde tatmin oluyorlar kısa süreli, ama niyet edenler kendisini dönüştürebiliyor. Bunu paylaşmak istedim. Umarım sadece eğer bizimle temas etmek isterseniz sadece umarım merakınızı gidermek için gelmezsiniz. Gerçekten bir niyetle gelirsiniz. Ve biz ne yapıyoruz onu anlamaya çalışırsınız. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Bunu kendim için istemiyorum. Senin için istiyorum. Neden? YouTube algoritması seni tanımaya çalışıyor. Hangi kanallarda ne kadar vakit geçiriyorsun? Hangi içeriklere ilgi duyuyorsun? Eğer bu videolarla etkileşim kuruyorsan YouTube algoritması, yapay zekası seni daha yakından tanımaya başlıyor ve senin odağını bozacak içerikler yerine sana daha ilgili içerikler, videolar önermeye başlıyor. Yavuz Bağcı'nın ve Yavuz Bağcı gibi insanların benzer içerikte videolarını daha çok ön plana çıkartıyor, seninle paylaşıyor.
Yani bu senin için iyi kısaca, benim için değil. Benim burada öyle bir abone kasayım, efendim şey yapayım, öyle milyonlarca yüz binlere falan ulaşayım değil. Bize niteliksiz nicelik gerek yok. Az sayıda biz bize olalım. Birbirini seven, birbirine güvenen insanların olduğu, öğrenmek isteyen insanların olduğu bir kanal olsun. Satışı öğrenmek isteyen insanların olduğu bir şey olsun, bir kanal olsun. Bildiklerimizi paylaşıyoruz. Dinlemek isteyen herkese de kapımız açık. Ha, maddi destek de olmak istiyorum, gönlümden koptu falan derseniz de hayır demeyiz. Gönlünüzden kopmuş. Katıl butonuyla direkt minik bir katkı sağlayabilirsiniz kanala. Bu tamamen tabii ki gönüllülük esasına dayalı olan bir şey. Yani bu anlamda desteğiniz olsun olmasın sorun değil. Buradaki ücretsiz tüm içerikler benden yana, size helali hoş olsun her zaman. Biz de çünkü zamanında başkalarından çok şey öğrendik ve şimdi öğrendiklerimizi paylaşma sırası bizde. Bu bizim sorumluluğumuz. Hayatın bize yüklemiş olduğu sorumluluk böyle hissediyorum. Çünkü e, video paylaşma gereği hissediyorum. Bilmiyorum, kendimi mutlu hissediyorum. Yani keyif alıyorum bundan. E, içimizi ısıtan bir şey olmasaydı böyle bir şey yapmazdık herhalde. Evet, teşekkür ediyorum. Eğer yeni tanıştıysak tanıştığımıza memnun oldum tekrardan. Eskiden beri tanışıyorsak da merhaba diyorum. Görüşmek üzere.